Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Allah çarpsın hileli diye. Sonra demeyin arkadaşlar hileli Brawl Stars. Hatta gözünüzün önünde gireyim arkadaşlar. Ben Tunar bu arada arkadaşlar, bilmeyenleriniz bilir. Hemen Brawl Stars girelim. Arkadaşlar yeni hesabım. Yani bunu bir 100.000 kupa yapacağım. 100.000 kupa yapacağım, evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben neyle oynayacaktım? Ben bir tane karakter vardı ha, Max. Lan yanlış gittim. Ha, çift.
Kanka. Yusuf oynasın diye ben.
Evet arkadaşlar. Ben Tunar. Şimdi hepinize vereceğim. Byron'un isim bilmiyorum. Salladım gitti. Hesap açarken. Arkadaşlar hesap çalması video istiyorsanız da bana yazın yani. Abiniz hesap çalsın size. Vereyim hesap çalıp. Ya daha doğrusu hesap çalmayı öğreteyim. Anlatabiliyor muyum? Kastı. Hayır, internetim ben. Oğlum internetim, internete. Evet. Geldim arkadaşlar. Evet. Karina, Turuna. Şimdi dünya Turuna, Turunda, Turunda ablası sana lan Kro. Batırdın beni Kro. Kro, oh Kro. Senin ben Kro'na Kro. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ablam da güldürüyor. Ah, yani artık kalmasın ne yani hesabıma bakın hesabıma. Neyse arkadaşlar. Buradan arkadaşlarıma selam söylüyorum. Arkadaşlar neyse, ben Tunar dağıtacağım pupar. Tunar dağıtsa hesap güzel. Salladım gitti ve Tunar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Oğlum seviyesi az yani. 8 seviye ya. Tanya. Yere gir Tunar. Ben yani. Yere gireyim. O ay bak. <laughs> Mega kutu. Ne? Ey. Lan abici, korona mısın abi? Korona korona. Abim. Kuzenim 2 yaşında. Sushi.
Telefonda.
<laughs>
Ama telefon oynuyor, biliyor.
Evet. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.